Toplantıdan sonra dosyaya tekrar bir bakalım. Unutturma.
Siz iyi misiniz baba?
Canım Cüneyt'e sıkkın biraz. Tunç'a emanet ettim ama onun da aklı bir karış havada. Sen büyüsün. Konuş onunla. Toparlasın artık kendini. Bunca sıkıntının arasında bir de Cüneyt'in hatalarıyla uğraşamayız.
Ne kadar üzgün olduğunuzun farkındayım. Belli etmemeye çalışıyorsunuz. İşi kızgınlığa vuruyorsunuz ama Cüneyt'e ayrı düşkünsünüzdür bilirim.
Şu koca hayatta her şeyi gözüm kapalı teslim edebileceğim tek kişi o. Cüneyt'in yeri bambaşkadır bende. Cüneyt bugüne dek bir an bile ailesini yalnız bırakmadı. Kendisi için yaşamadı hiç. Ama şimdi bir soysuzun yüzünden düştüğü durumu gördükçe...
Hep doğru kadını bulduğunu sandı. Tamam, Selin de onun için bir hayal kırıklığıydı ama Feride kadar yıpratmadı onu.
Benim oğlum öyle doğru ki, o kadar iyi niyetli ki. Herkesi kendisi gibi sanıyor. Her defasında bir yanlış insan bulup bağlanıyor. Ve her defasında toparlaması daha zor oluyor. Ferman, git konuş onunla. Dinler seni, büyüğüsün. Yalnız bırakma.
Selam.
Merhaba.
Cüneyt. Merhaba Eylül.
Merhaba.
Öğleden sonraki görüşme hakkında konuşmamız lazım.
Olur, görüşelim abi.
Kolay gelsin. Görüşürüz.
Sağ ol. Müşteri aslında seninle görüşmek istemiş ama beraber gitsek daha iyi olur diye düşündüm.
Olur, görüşelim.
İşte durum böyle senin anlayacağın.
Tamam. Görüşmeyi ben yaparım abi, sen merak etme.
Güven bana. Farkındayım. Bir ara hepinizi huzursuz ettim. Ama şimdi daha iyiyim.
O dediğin söylemekle olmaz. Gerçekten iyi hissediyor musun kendini? Bak Cüneyt, kimsenin senden iyi olmanı beklediği yok. Senin yerinde kim olsa böyle olurdu zaten. Kaldı ki sen maşallah kuvvetli görünüyorsun. Ama insan böyle zamanlarda boşluğa düşer. Hata yapar. Hata hatayla tamir edilmez Cüneyt. Ne demek istediğimi anlıyorsun değil mi? Ben senin iyiliğin için söylüyorum. Sakın çivi çiviyi söker deyip de başka aşklara yelken açma. Ya da ne bileyim, tek gecelik hatalar yapma.
Anladım abi. Sağ ol. Dediğim gibi şimdi çok daha iyiyim. Şimdi görüşme için hazırlık yapmam lazım.